Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. beş Mart günlerden salı arkadaşlar. Günün ilk montajı kombi ve panel montajı dediğimiz arkadaşlar demir döküm nitromix kombimiz. Şöyle e, yoğuşma giderini mutaj sağ olsun hemen gideri koymuş. Kolektörümüzü topladık. Alt bağlantılarımızı yaptık. Doğalgazımızı indirdik. Buranın doğalgazını komple saatten itibaren komple çektik arkadaşlar. Şöyle kombimiz burası Mamak Boğaziçi arkadaşlar. Müşterimizin isteği üzerine şöyle havlupan taktık buraya arkadaşlar. Şöyle şurada petek ağzı vardı. Ben havlupan istiyorum dedi. Şöyle havlupan taktık. Şöyle odalarımızda demir döküm plus on yıl garanti peteklerimizi taktık arkadaşlar. Antredeki peteğimiz şöyle. Şöyle odadaki peteğimiz. Şöyle şu odadaki peteğimiz. Bir tane de banyoda havlu panımız var arkadaşlar. Orası da şöyle güzel bir şekilde boşaltma vanamızı da koyduk. Doğalgaz borularımızı şöyle şuradan itibaren şöyle kirişin arkasına saklayarak arkadaşlar şuradan şöyle mutfaktan şöyle ocağımızın bağlantısını yaptık kenardan köşeden. Güzel bir şekilde buradan üstten devam etti. Şuradan şöyle arkadaşlar buradan dolabımızı delerek arka tarafa geçtik. Dediğim gibi burası Mamak Boğaziçi arkadaşlar. Şöyle etraf görünüyor mu bakayım. Bu tarafa geldiğimizde tekrardan veya sonra müşterilerimize de söyleriz arkadaşlar şu binaya da yaptık diye. Yarın da aynı binaya arkadaşlar bir daire daha montajımız var. Bugünlük bir tane. Yarınki montajımızda öbür kombi montajına görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Yarınki öbür dairemize görüşmek üzere.